Fark etmelerine imkan yok.
Bekliyorlardı kesin.
Ahmet telsize cevap vermiyor. Yarası ağır galiba.
Ne yapacağız şimdi?
Hemen girelim bence.
Hayır, destek bekleyelim.
Vaktimiz yok. Destek bekleyeme...
Susun. Herkes sussun.
Allah. Allah'ım lütfet bu sefer bu Akif şehit olsun.
Dur! Ne yapıyorsun?
Biri geliyor.
Bu kim? Nereden çıktı bu?
Bilmem ama silahlı.
Durmayın, ateş edin. Öldürün!
Hayır!
Abi. Akif abi.
Caner. İyi misin? Yaran nasıl?
İyiyim abi. İyiyim, bir şeyim yok. Senin ne işin var burada?
Şehadet var dediler, geldim kardeşim.
Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun? Seni öldürebilirlerdi.
İnşallah o da olur.
Bana bak. İntihar etmek istiyorsan git köprüden atla.
O bizi bozar. Caner, içeride kaç kişiler?
Bilmiyoruz abi.
Tamam. Tamam, beni koruyun. Ya da korumayın. Fark etmez.
Geliyorlar, ne yapacağız?
Geriye çekilin. Herkes saklansın. Güzel bir karşılama yapacağız.
Nereye gidiyorsun? Kimsin sen?
O Akif abi. Ekip birin lideri.
Demek Akif Emir sensin.
Gel aslanım, gel. Hadi. Gelin! Gelip yaralıyı alın çabuk!
Yürüyün.
Tamam yeter bu kadar. Silahı bırak çabuk.
Daha yeni başlıyorum.
Bak ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum ama devam edersen canlı çıkamazsın.
Canlı çıkmak isteyen kim?
Biz de giriyoruz.
Mustafa sen Ahmet'le kal.
Sakın teslim olmayın. Silahlarınızı bırakmayın. Mümkünse karşıma çıkın. Oyun basit. Ben tekim. Siz hepinizsiniz. Hadi senize lan!
Akif abi böyledir.
Kıpırdama! At silahını. Dön bana.
Hadi uzatma.
At silahını.
Karışmayın siz!
Silahları indirin. Yoksa bu adamı öldürürüm.
Hadi o zaman öldür. Hadi bas şu tetiği, hadi!
Ne diyorsun sen?
Karışmayın dedim size! Hadi diyorum lan, sıksana! Hadi! Hadi! Hadi sık!
Günah benden gitti.
Sakın deneme. Buradan sağ çıkamazsın.
Buradan zaten sağ çıkamayacağım. Ama bu manyağı yanımda götürmek iyi olur.
Sakın yapma. Sakın ateş etme. Dur diyorum. Yapma sakın.
Mermim bitti. Tutukluk yaptı değil mi? Seni sersem. Seni şapşal. Allah cezanı versin. Allah cezanı versin. Ulan nasıl tutukluk yapar lan o silah? Ha? Nasıl ha? Nasıl ha? Bakımını yapmıyor musun lan? Ha? İnsan silahına bakmaz mı? Sökeceksin. Sökeceksin. Sonra yağ süreceksin. Yağlayacaksın lan.
Dur tamam vur.
Niye bakımını yapmıyorsun? Utanmıyor musun ha?
Alın şunu.
Utanmıyor musun? İnsan silahına bakmaz mı?
Akif abi. Akif abi yapma.
Bakmaz mı?
Akif abi.
Bakmaz mı lan?
Yerdekini de alın.
Akif abi bırak.
Kalk hadi kalk.
Hadi kalk. Dur. At o bıçağı. At o bıçağı, ne yapacaksın? Saçmalama. İyi izle. Görürsün.
Hayır!